Çocukluğunda Resulullah'ı tanımıştın. Gençliğinde ise Ömer'i idrak etmiştin. Sen ne güzel bir gençtin. Ömer namaz kıldırırken hemen arkasında saf tutardın. Hıçkırıklarınızla tanırdınız birbirinizi. Yine bir gün camiye gidiyordun. Afişe bir kadın şeytanca bir tuzak kurmuştu yolunun üzerine. Aylar geçmişti ama sen asla iltifat etmemiştin. Kaşını kaldırıp bakmamıştın harama. Nasıl olduysa olmuştu o gün. Kaşını kaldırınca kadının kapısında bulmuştun kendini. Harama hayallerinde bile yer yokken bu çok büyük bir cürüm sayılırdı senin için. Buna kalp dayanmazdı. Kalbinin ürpertisiyle birlikte Allah'tan hakkıyla korkanlara şeytandan bir vesvese dokunduğu zaman hemen kendilerine gelip doğrulurlar. Ayeti de diline dolanınca artık bu kadar yükü kaldıramaz olmuş, oracıkta yığılıp ruhunu Rahman'a teslim etmiştin. Oradakiler Ömer üzülmesin diye gömmüşlerdi geceleyin seni. Ama Ömer senin hıçkırıklarına hasretti. Duyamayınca hıçkırıklarını nerede olduğunu sormuştu. Durum anlatılınca da doğruca kabrine koşmuştu. Selam verdikten sonra Allah'tan korkanlar için iki cennet vardır ayetini okumuştu. Sen de Allah'ın izniyle cevap vermiştin. Ben burada bana vaat edilenin de iki mislini buldum demiştin. Şimdi ey genç, ne olur bize de cevap ver, soruyoruz. Sabahtan akşama kadar günahın içinde yaşayan, bakmayı haramdan saymayan, haram ifadesini basite alan bizler, öteye gittiğimizde senin bulduklarını bulabilecek miyiz? Yoksa müflis olarak mı gideceğiz öteye? Ya Resulallah, sen bir gün ashabına müflis kimdir diye sormuştun. Onlar bilemeyince sen müflis ahirette günahlarına bedel olarak sevapları dağıtıldıktan sonra hala borçlu olan kişidir demiştin.
Halimiz harap, durumumuz perişanken, biz ahir zamandaki ümmetin olarak günah işlemede bu kadar gayri ciddi davranıyorsak, sen bizi ciddiye alır mısın ya Resulallah? Sen bizim müflisleşmiş ruhlarımıza hayat üfler misin ya Resulallah?
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana. Subhanallah, Rahman Allah, tüm dertlere derman Allah. Ben eyledim hadsiz günah, cürmüm ile geldim sana.